Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbimiz, Halikimiz, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sayısız, sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun. Resulullah, Habibullah, Nebiyullah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, dün okuduğumuz En'âm Sûresi 125. ayeti kerime ile alakalı bir hususu arz edip inşallah kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamayı, anlatmayı, istifade etmeyi, yaşamayı bizlere nasip eylesin. Dün okuduğumuz ayeti kerimede Mevla Teala buyuruyor ki Allah Azze ve Celle bir kimsenin hidayetini murad ederse, dilerse onun sadrını, göğsünü, kalbini İslam'a açar. Ama kimin de dalaletini dilerse Allah, onun da kalbini, göğsünü, sadrını daraltır. İman etmek ona zor gelir, ağır gelir. Şimdi buradan yürüdüğümüzde kafalara şöyle bir soru işareti gelebilir ki nitekim dün cemaatimizden bir abimiz dedi ki hocam madem Allah dilediği kuluna hidayet veriyor, dilediği kulunu da saptırıyorsa o zaman kulun buradaki fonksiyonu, rolü, imtihanın hikmeti, yani bunu biraz daha açsanız kafalarda soru işareti kalmasa dedi. Bunu zaman zaman daha önce okuduğumuz ayetlerde de ifade ettik ama tekrarında fayda var. Allah Azze ve Celle dilediğini hidayete erdirir, dilediğini sapıtır. Bu şu demek değildir. Kulları içinde Allah diledikleri, seçtikleri var. Sen, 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 hadi bakalım. Sizin hidayetinizi istedim. Size iman vereceğim. Size de dalalet, sapıklık, küfür, şirk, inkar yolu.
Yani Allah böyle kullarını inananlar, inanmayanlar diye kendi tercih edip, kendi iradesiyle tasnif etmez. Eğer etse imtihanın anlamı olmaz. O zaman kul ki Mekke müşrikleri demişlerdi değil mi? Allah isteseydi bize de iman nasip ederdi. Allah dileseydi biz şirk ehli olmazdık. Haşa, yani Allah bizim böyle olmamızı diledi. Bu kadere isyandır, kaderi anlamamaktır. Haşa tüm haşa, faturayı Allah'a mal etmektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, kıyamet günü Cenab-ı Hak mahşer halkına şöyle nida edecek. Buyuracak ki bugün Allah'ın hasımları nerede? Kim Allah'ın hasımları, düşmanları? Şöyle bir kalksınlar, bir görelim onları. Bu çağrıya icabet edecek olanlar var. Hani öyle kimse ben gizleneyim. Onların kim oldukları belli. Kimdir onlar ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki yarın mahşerde Allah'ın hasımları, Allah'ın düşmanları kaderi inkar edenlerdir buyuruyor. Dolayısıyla kaderi iyi okumak, iyi anlamak lazım. Mesele ne? Allah dilediğine hidayet, dilediğine sapıklık. Yani وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Allah dilemeden siz dileyemezsiniz zaten. Senin dilemen için de Allah'ın dilemesi lazım. Yani mesele külli irade, cüz'i irade. Allah Azze ve Celle külli irade sahibidir. Kendi iradesinden kullarına cüz'i bir irade taksim etmiştir. Sana da o irade ile tercihini yap demiştir. Tercih yapan kuldur. Ehl-i sünnetin bu konudaki anlaşılır mesajı ve cümlesi nettir. Ne der? Allah haliktir, kul kasiptir. Yani yaratan Allah'tır. Her şeyi yaratan Allah. Hayri ve şerri min Allah diyoruz ya. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Hidayeti yaratan da Allah'tır, dalaleti yaratan da Allah'tır. Ama kasip olan, isteyen, tercih eden kuldur. İnna hedeynâhu sebîle. Mevla diyor ki biz yolu insanlara gösterdik. İmma şakira ve imma kefura. Dileyen şükreder, iman eder, dileyen küfreder, nankörlük yapar. Ve kulil hakku min rabbik. Hak Rabbinden size açıklandı, beyan edildi. Yol size tarif edildi, gösterildi. Femen şâ'e fel yu'min. Artık dileyen iman etsin. Ve men şâ'e fel yekfur. Dileyen de küfretsin Allah diyor.
Yani iman etmek ya da inkar etmek, küfretmek, hidayete ermek ya da dalalette kalmak kulun ihtiyarıdır, tercihidir. Kul hangisine meylederse Allah onun yöneldiği yolu ona ya genişlettirir ya daraltır. Ayetin verdiği mana bu. Yani sen hidayete yöneldiğinde, iman etmek istediğinde Allah Azze ve Celle senin sadrını, kalbini iman, hidayet nurunun girmesine müsait hale getirir. Kalbini genişletir. Ama sen küfrü tercih ettiğin zaman da imandan uzaklaşırsan Allah da imana giden yolu kapatır sana. Yolu açan, kapatan Allah. Ama açılsın mı, kapansın mı tercih yapan sen. Yani sen diyorsun ki ben uçak almak istiyorum. Uçak almak isteyene Mevla havaalanı hazırlıyor. Ama benim uçakla işim olmaz diyenin de havaalanını kapatıyor Allah. Hani öyle diyor ya şimdi birileri, biz gelirsek havaalanlarını kapatacağız, şunları yapacağız, bunu. Sen ne istiyorsun? Havaalanı istiyorsan, uçak istiyorsan Mevla sana gereken imkanları hazırlıyor. Ama istemiyorsan o zaman senin kalbinden hidayete giden kapıları kapatıyor Allah. Mesele anlaşılmıştır. Şimdi sonraki ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا. Bak yukarıkinde Allah Azze ve Celle dilediği kulunu sapıtır. Yani sapmak isteyen kulunu Allah o istikamette ona imkan verir. Gavurluk isteyene buyur serbestsin der Allah. Ama sonrasında da Mevla diyor ki iman etmeyenlere Allah üzerlerine rics, yani dünyada alçaklık, lanet, ahirette azap, gazab-ı ilahi onların üzerinedir. Şimdi bundan sonra Mevla Teala buyuruyor ki hada, işte bu. Nedir o? Sırat-ı Rabbike, Rabbinin yolu mustakim, dosdoğru olan yoldur. Ey peygamber, bu yol var ya Rabbinin yolu, o yol mustakim olan yoldur. Sırat-ı mustakim, istikamet üzere olan yol. Yani sonu cennete giden yol demektir. Hangi yol cennete gidiyor? Allah'ın yolu. Mevla Teala'nın işte bu yol dediği yol cennete gider. Onun dışındaki yollar Allah muhafaza cehenneme gider. O zaman herkes hangi yolun yolcusu olduğuna baksın. Sonu cennete giden sırat-ı müstakim üzerinde misin? Yoksa sonu cehenneme vardıran dalalet yollarında mısın?
Yol çok önemli muhteremler. Eğer önemli olmasaydı Cenab-ı Hak her gün Fatiha suresinde bize İhdine sıratal mustakim dedirtmezdi. Ya Rabbi bizi istikamet üzere, doğru yol üzere hidayet eyle. Yolu doğru olanlardan eyle. Bizi bu yoldan ayırma. Bizi bu yolda daim eyle. Her gün bak Fatiha'da Allah'tan bunu istiyoruz. Çünkü yanlış yolda gidip de hedefe varman, batıl yollardan cennete ulaşman mümkün değil. Onun için hangi yolun adamısın, hangi yolun yolcususun, buna dikkat etmek lazım. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Mübarek eliyle efendim yere şöyle bir çizgi çizerekten ne buyurdular? İşte bu dedi. Ve enne hâzâ sıratı mustakimen fettebi'û. Allah'ın Kur'an'da işte bu dosdoğru yoldur, buna uyun dedi. Önünde peygamberlerin, peygamberlerin arkasında sahabe, sahabenin arkasında tabi'in, arkasında ulemanın, sulahanın, şühedanın bulunduğu yol, buna uyun diyor Efendimiz. Bu yol cennete gider. Sonra başka yere çizgiler çizdi, buyurdu. Bunların da her birinin başında iblis, bu yollarda cehenneme gider. Hangi yoldayız? Sonu cennete vardıracak olan yolun adı Kur'an, İslam, şeriat yoludur. Bunun dışındaki yollar adına ister demokrasi de, ister anayasada değişmesi teklif dahi edilemez, laiklik de, ister cumhuriyet de, ister ne derseniz deyin. Allah'ın benim yolum dediği yolun dışındaki yolların hiçbiri cennete gitmez. Ha, istediğinizi tercih edebilirsiniz. Allah öyle diyor bak. İmma şakiren, imma kefura. İsteyen şeriat yolundan gitsin, isteyen öteki yolları tercih etsin. Ama bu yolları tercih edip de bunun sonunda cennet beklentisi içinde olmayın. Mevla Teala Habibim işte hâzâ sırâtu rabbike mustakim. Mustakim olan işte bu senin Rabbinin yolu. Allah'ın yolu hangi yol? Haşa birisi çıksın desin ki efendim işte demokrasi Allah'ın razı olduğu bir yoldur. Laiklik Allah'ın razı olduğu bir yoldur. Sosyalizm Allah'ın razı olduğu bir yoldur. Kapitalizm, komünizm artırın. Bunlar Allah'ın razı olduğu cennete giden yollardır diyen varsa ben bir şey demem. Ama siz de takdir edersiniz ki Allah'ın razı olduğu yol Kur'an yoludur, İslam yoludur, şeriat yoludur, sünnet yolu, peygamberin yürüdüğü yoldur.
O zaman sen Müslüman olarak tercihini yap. Hangi yolda yürüyeceksin? Peygamberin yolunun yolcusu mu olacaksın? Yoksa Allah muhafaza dünya işi ayrıdır, din işi ayrıdır diyenlerden mi olacaksın? Ama sonucuna katlanacaksın. Allah bizi yolunda yürüyen kullarından eylesin. Yolu İslam, Kur'an, sünnet, şeriat olan kullarından eylesin. Kad fassalnel ayati likavmin yezzekkerun. Biz ayetlerimizi tezekkür edenlere böyle tafsilatla açıklıyoruz Allah diyor. Biz yolu kullara gösteriyoruz. Kime ama? Tezekkür edenlere açıklıyoruz Allah diyor bak. Yani kim anlıyor hakikati? Kim bu yola teveccüh ediyor? Tezekkür edenler. Kur'an'a baktığınız zaman Kur'an'da tezekkür var, tedebbür var, teakkul var, tefekkuh var, tefekkür var. Bunların her biri insanda olan hasletler ve her birine Cenab-ı Hak vurgu yaparak ey insan sana verdiğim bak bu tezekkür ne demek? Geçmişten ders almak demek. Efendim teakkul ne demek? Aklını geçmiş ve gelecekten tedebbürle tezekkür arasında efendim aklını çalıştırman, geçmişten gelecekten ders alman, öğüt alman, düşünmen. Tefekkuh ne demek? Sana fayda veren, zarar veren şeyi lehine aleyhine olan şeyleri anlaman. Yani bunların hangisi benim lehimedir, hangisi aleyhimedir? Ha bu yolların hangisi cennetliktir, hangisi? Bunu anlaman için Allah sana anlayış vermiş, fikir vermiş, akıl vermiş. Sen bunları çalıştır Allah diyor. Bak, düşün. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Bak sizden birinizin bir saatlik tefekkür, düşünmesi birinin bir rivayette diyor ki 50 sene, başka rivayetlerde 60 sene var. Efendim işte şu kadar sene var, şu kadar gece, şu kadar gündüz, şu kadar nafile ibadet yapmaktan daha hayırlıdır diyor Efendimiz. Sa'atun fi sebilillah hayrun min hamsine haccen. 50 defa hac yapmaktan daha hayırlıdır bir saat Allah yolunda tefekkür etmeniz, düşünmeniz. Düşünenlere biz ayetlerimizi açıklıyoruz Allah diyor. Ama düşünmeden yaşayan adam sen de boş ver diyenler Allah muhafaza. Hangi yolda gittiğini bakmadan giden adam yolun sonunda uçuruma yuvarlandığı zaman eyvah demek para etmeyecek. Allah bizi yarın pişman olacak olduğumuz yolda yürümekten muhafaza eylesin.
Lehum darusselam. Onlar için selamet diyarı vardır Mevla diyor. Kim için? Tezekkür edenler için diyor ya yukarıda. Biz ayetlerimizi düşünenler için açıklıyoruz. Müfessirler diyorlar ki onlar içinden murad-ı ilahi düşünen müminler ya da iman eden. Külli manada bütün müminlere Cenab-ı Hak diyor ki lehum, onlar için vardır. Ne vardır? Darusselam. Selam diyarı var. Selam diyarı ne demek? Selam, Efendimiz diyor ki Allah Azze ve Celle'nin ismidir. Esselam Allah'ın ismidir değil mi? Esselam Mevla'nın ismi ise Darüsselam selamın diyarı demek. Tıpkı Beytullah gibi. Beyt ev demek ama Beytullah Allah'ın evi demek ya. Diyarüsselam, Darüsselam da selamın yani Allah'ın yurdu demek. Allah'ın yurdu neresi? Cennet. Bak Mevla kendi ismiyle cenneti isimlendirmiş. Burası benim yurdumdur, benim diyarımdır diyor. Bir diğer mana selam yurdu. Niye selam yurdu denmiş? Çünkü cennette ta girerken kapıdan başlayacak, cennetin içerisinde devam edecek olan selamdan bahsediyor Kur'an bize. Ne diyor ayet-i kerime? Cennete girecek olanlar cennetin kapısına vardıklarında cennetin girişinde görevli hazin melekler ne diyecekler onlara? Udhuluha biselamin aminin. Hadi girin içeriye, içerisinde emniyet içinde ebedi kalacağınız cennet diyarına hoş geldiniz. Neyle karşılıyorlar? Udhuluha biselam. Bak selamla girin içeriye. Başka bir ayette ne diyor? Cennetin kapısındaki melekler giren cennetliklere ne diyecekler? Selamun aleyküm bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Dünyada çok sabretmiştiniz ya, ibadete sabrettiniz, günaha sabrettiniz, belalara sabrettiniz, hayatın tamamı sabır. O sabrınızın karşılığında hadi şimdi girin cennete, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Orası ne güzel yurttur, ne güzel kalınacak yerdir. Melekler böyle karşılıyorlar selam ile. İçeriye girdikten sonra ayet-i kerimede Mevla buyurduğu üzere vel melaike yedhulûne aleyhim min kulli babin. Bu cennetin içinde de herkesin köşkü, sarayı kalacağı yerler, kapılar var. O kapıların her birinde ya da cennetin 8 kapısının her birinde melekler onlara gelirler. Ne derler? Selamun aleyküm. Bak cennetin içinde melekler cennetliklere Allah'ın selamıyla efendim selam verirler.
Başka bir ayette Mevla Teala ne buyuruyor? Tehiyyetuhum yevme yelkavnehu selam. Cennetliklerin Allah ile karşılaşmaları ne ile olacak? Selam ile olacak. Cennetlik kullar cennette Allah ile karşılaşacaklar mı? Bu tehiyye, bu karşılaşma ne ile olacak? Selam ile olacak. Selamun kavlen min Rabbir Rahim diyor ya Mevla, Rabbi Rahim olan, merhamet sahibi olan, kullarına acıyan, kullarına merhamet eden Rabbin selamı o gün cennetlik müminlere değecek. Bundan sebep Allah cennete selam diyarı demiştir diyor ulema. Mevla da buyuruyor ki onlar için selam diyarı. Nasıl bir diyar? Efendim, inde Rabbihim, Rableri katında. Yani Allah onları kendi katındaki cennet diyarına yerleştirecek. Ve huve veliyyuhum bimâ kânû ya'melûn. O Allah o cennete girenlere yaptıkları karşılığında velidir. Allah cennetlik müminlerin velisidir. Zaten daha önce okumuştuk. Ne diyordu Mevla Teala? Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir değil mi? Veli neydi? Veli dost demekti, sahip demekti. Kulu adına hükmeden, karar veren demekti. Sizin dünyada da veliniz benim diyor Allah. Cennette de veliniz, dostunuz, yardımcınız benim diyor Allah Celle Celaluhu. Ve yevme yahşuruhum cemi'a. Ve yevme, o gün, yahşuruhum, onları haşreder. Cemi'an, hep beraber. Haşir ne demek? Öldükten sonra tekrar dirilmek. Ama bu haşre ulema şöyle bir mana veriyor. İsteseniz de istemeseniz de, inansanız da inanmasanız da diriltileceksiniz Allah diyor Celle Celaluhu. Yani hayat sadece dünyadan ibarettir zannedenler, öldükten sonra dirilmeyi inkar edenler, efendim ölümle her şey yok olacak zannedenler, ahireti kabul etmeyenler ve yevme yahşuruhum, onları haşredeceğim Allah diyor. Nasıl? İstemeseler de huzuruma çıkartılacaklar. Hem nasıl? Cemiyan, hep birlikte. Bu cemiyandan murad ilahi nedir? Müfessirler diyor ki bu ayet-i kerime inanmayan, inkar eden şirk ehli ve onların işte bu dava, bu yoldaki ileri gelenleri, akıl hocaları, destekleyenleri, tabi olanlar. Yani inkar edenlere Cenab-ı Hak burada hitap ediyor. Devamından çünkü onu anlıyoruz.
Ama inanan inanmayan herkes kabirlerinden diriltilecekler, haşredilecekler, mahşer yerine sevk edilecekler. Allah'ın huzurunda o gün toplanılacak. Ve o güne Allah ne diyor? Yevmut tegabun. Tegabun suresi var ya Kur'an'da. Ne demek? O gün aldanma günüdür Allah diyor. Kim aldanmış, kim kar etmiş. Bu dünyada kim akıllı, kim ahmak o gün anlaşılacak Allah diyor. Onun için o güne aldanma günü Allah diyor. O aldanma gününde, o mahşer gününde Cenab-ı Hak sizi haşredecek, huzurumda cem edecek, toplayacağım diyor. Sonra Mevla Teala ya maşerel cin kad istekfertum minel ins. Cinlere hitaben Mevla buyuracak, ey cinler topluluğu. Halbuki biz biliyoruz Allah insanlara da hitap edecek. Ama burada Cenab-ı Hak haseten özel cinlere yapacağı hitabını zikrediyor. Yukarıki ayeti kerimelerle bağlantılı olmak hasebiyle. Ey cinler topluluğu diyecek Mevla Teala. Ulema diyor ki burada kastedilen cinler şeytan ve avanesidir. Zira cinler ruhani varlıklardır. Ruhani varlıklar da üç kısımdır. Bunların biri ehyardır, diğeri eşrardır, diğeri de evsattır. Ehyar en hayırlı ruhani varlıklar. Bunlar melekler. Melekler ruhani varlıklardır. Keza eşrar olan şeytanlar da onlar da ruhani varlıklar. Yani bir cisim değiller bizim gibi. Bir diğeri de hem ehyar hem eşrar. İyileri de var, kötüleri de var. Onlar da cinlerdir. Yani şeytan kendisi cindir ama cin taifesinin eşrarındandır, kötü olanlarındandır. Cinlerin tamamı şeytan değildir. Cinlerden şeytan, yani şer olanlar da var, cinlerin iman eden, iyi olan, salih olanları da var. Burada Cenab-ı Hak şeytan ve avanesine hitap edecek. Ey cinler! Ne diyecek onlara? Kad istekfertum minel ins. Siz insanlardan çoklarını saptırdınız, aldattınız, ayaklarını kaydırdınız. Bak Mevla Teala şeytanlara, şerir olan cinlere hitaben, ey cinler, ey şeytanlar, siz şu insanların çoklarını haktan saptırdınız.
Çoklarını cennetten uzaklaştırıp cehennemlik yaptınız. Kim yaptı? Şeytanlar yaptı değil mi? Şeytan ne demişti vaktiyle? Hatırlayın. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyip de Allah Azze ve Celle'ye karşı çıktığında Cenab-ı Hak onu huzurundan kovduğunda ne dedi? Bana müsaade et ya Rabbi dedi. Kıyamet sabahına kadar şu Adem'in neslini لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Ben onların hepsine musallat olayım, onları azdırayım dedi. Ama illa ibadeke minhumul muhlasin, Adem'in çocuklarından ihlaslı olanlara dokunamam. Kimi azdıracak? İhlaslı olmayanları azdıracağına şeytan söz vermişti. Mevla ne diyor? Yasin'den hatırlayın, bununla bitirelim. Elem ahad ileyküm ya beni Adem ella ta'budu şeytan. Ey Adem oğulları, ben sizden bir söz almadım mı? Size bir şey demedim mi ben ya? Şu şeytana uymayın, ona ibadet etmeyin, ona aldanmayın demedim mi ben size diyor Cenab-ı Hak. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Bu şeytan sizden birçok milletleri saptırdı. Sizi de saptırmasın. Buna uymayın, buna aldanmayın. Allah bize dedi mi? Dedi. Şeytan ne yaptı? İnsanları azdırmak için elinden geleni yaptı mı? Yaptı. İnsanların çoklarına yaptılar. Bak ayet Mevla ne diyor? Siz insanların çoklarını saptırdınız. Son bir cümleyle bitireyim. Kıyamet günü Cenab-ı Hak insanlara şöyle diyecek diyor bazı alimler. Ey kullarım, sizi yaratan ben. Üzerinizdeki her şeyi veren ben. Üzerinde yaşadığınız arzın, mülkün sahibi ben. Yediğiniz içtiğiniz benden. Size nefes veren ben. Her şey bana ait. Size dedim ki şu iblise, şu şeytana kulak vermeyin. Buna uymayın, bunu dinlemeyin. Sizin için cennet hazırladım. Ama buna uyarsanız aha sonu cehennem. Dedim mi? Dedin ya Rab. Siz ne yaptınız? Babanıza secde etmeyen, Adem'e secde etmeyen şeytana uydunuz, beni dinlemediniz. Allah'a uymadınız, Allah'ı dinlemediniz. Allah kılın dedi, siz kılmadınız. Allah zekat verin dedi, şeytan vermeyin dedi, siz onu dinlediniz. Allah içmeyin dedi, şeytan için dedi. Siz kime uydunuz, kimi dinlediniz? Derse Allah o gün ya Rabbi sana uyduk, seni dinledik diyebilmeyi Rabbimize nasip eylesin. Onun için de Cenab-ı Hak tabiri caizse gözümüzü kulağımızı açıyor, şeytana karşı uyanık olun diyor. Allah bizi şeytanın her türlü ihvasından, şerrinden muhafaza eylesin. Rıza lillah el-Fatiha.